Merhaba kader mahkumları, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videomuzda ne mi yapacağız? Ünlüleri dilediğimiz şekilde konuşturacağız. Evet, yanlış duymadınız. Videoya geçmeden önce abone olursanız çok sevinirim. Video hoşunuza giderse beğenmeyi ve bildirimleri açmayan sen hain kostok, bildirimleri açarsan sevinirim. Hemen videoya geçelim bakalım ünlüleri istediğimiz gibi nasıl konuşturuyormuşuz. Videoda görüşürüz kader mahkumları. Uygulamanın linkini aşağıda veriyor olacağım. Uygulamamızın adı Glisent. Umarım yanlış okumuyorumdur. Uygulamamıza giriş yaptığımızda bu şekilde sizlerden birkaç bilgi istiyor. Konuşmasını istediğiniz metinin ve bir arkadaşınızın ismini soruyor. Örneğin o arkadaşınıza bir şekilde hitap edilmesi gerekiyor. Hemen gerekli düzenlemeleri yapalım. Geldik buradan sol üstten dilediğimiz gibi profil ayarlamalarını yapabiliyoruz. Bu aslında bu uygulama bir meme oluşturucu. Bilmiyorsanız eğer meme internette gezen komik şeylere deniliyor. Eskiden caps vardı, altı kırmızı şeritli beyaz yazılı. Meme de bildiğiniz gibi böyle mizah içerikli öğelere verilen isim. Gördüğünüz gibi buradan arkadaş ekleyebiliyoruz. Buradan önemli olan yer burası değil. Alt taraftan fan kısmına bir kez tıklıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle aşağı indiğimizde farklı farklı ünlüler, bu ünlü çok tehlikeli bir ünlüydü. Farklı farklı ünlüler, farklı farklı yerler var. Bunlara istediğimizi söyletebiliyoruz. Örneğin Snoop Dogg buradan doğum günü kutlu olsun diyor. Buradan mesela ne yapalım? Civan'a abone ol yapalım. Abone ol. Bakalım Snoop Dogg abimiz Civan'a abone ol'u nasıl söylüyor. Bakalım Türkçesini de bir test etmiş olalım en azından. Bildiğiniz gibi yapay zeka gün geçtikçe ilerliyor. Bizim de yapay zeka oynatma listemiz var. Şuradan tıklayıp izleyebilirsiniz.
Civana abone ol, Civana abone ol.
Duyduğunuz gibi Civan'a abone ol diyor. Tabii ki İngilizce metinleri daha iyi destekleyebilen bir uygulama diyebilirim buna. Bunu nerede gördüm diye soracak olursanız geçen gün Instagram'da dolaşıyordum. Justin Bieber benim oğlum diyordu Elon Musk. Ben de biraz şaşırdım. Aşağıdaki yorumlara baktım ve bu uygulamanın adını buldum. Uygulamanın adını bulduktan sonra da sizlerle paylaşmak istedim. Siz de arkadaşlarınızla bu şekilde şakalar yapabilir veya ünlülerle dilediğiniz gibi konuşabilirsiniz. Ya da örneğin bir YouTube kanalınız var. YouTube kanalınızın seslendirmesini bu şekilde ünlülere yaptırabilirsiniz. Dediğim gibi uygulamanın linkini açıklama kısmına bırakıyorum ve sen de abone olmayı unutmuyorsun. Uygulamaya girelim, birkaç taneye daha bakalım. Üst taraftan create derseniz de buradan dilediğiniz şeyi seçebiliyorsunuz. Buradan seçenekler var. Gördüğünüz gibi trend içerikler var. İşte aşk ve ilişkilerle ilgili olan var. Komik şakalar var ve kutlama mesajları ile ilgili yerler burada mevcut gördüğünüz gibi. Aşağı doğru inelim. Bakın burada CJ bile var. İşte Henry Cavill var. Gördüğünüz gibi Messi var. Bu şekilde Johnny abimiz var, tehlikeli. Mesela Giga Chad. Bakalım Giga Chad konuşuyor mu? Bu Giga Chat'e bir şeyler söyletelim. Mahmut Naber?
Diyelim. Bakalım GigaChat abimiz Mahmut'a bir mesaj gönderebilecek mi?
Ahmet neighbor.
Ne haberi biraz neighbor yani komşu gibi söyledi ama dediğim gibi İngilizce metinleri daha iyi söylüyor. Farklı bir şey deneyelim. Bir İngilizce bir şey yazalım. Mahmut, how are you? Bakalım nasıl seslendiriyor GigaChat abimiz. Bu arada
Ahmet, how are you?
ama bunda da ağzı oynamadı. Yani bazı bu şekilde aksaklıklar olabiliyor. Çünkü bu adamın hiç konuşurken internette bir görseli yok. Ağız yeri belli değil. Mesela burada Tom Hardy abimiz var. Buna söyletebiliriz. Mahmut, how are you diye. Bizim için oluşturuyor. Biraz bekliyoruz. Buradan bakalım Tom Hardy abimiz Mahmut'la nasıl bir iletişim kuracak.
Mahmut, how are you?
Gördüğünüz gibi bu daha ağız hareketleri daha oturdu. Daha bir iyi oldu. Buradan dilediğiniz seçeneği seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Yapay zeka teknolojisi gelişti bildiğiniz gibi. Deepfake yöntemleri var. Onlarla daha gerçekçi görüntüler elde edilebiliyor. Bildiğiniz gibi deepfake yöntemleri var. Buraya birkaç tane video koyarım. Geçen bir Morgan Freeman videosuna denk gelmiştim. Bunlar daha komplike işlemler, bilgisayar gerektiriyor ve birkaç yazılım gerektiriyor. Tabii ki hazır uygulamalar da var da biraz daha uğraşmak gerekiyor. Ama benim size gösterdiğim uygulama hem biraz eğlence amaçlı hem herkesin telefondan kolaylıkla yapabileceği bir şekilde dizayn edilmiş ki zaten hakkını da veriyor diyebiliriz. Uygulamamız bu şekildeydi. Umarım işinize yaramış, hoşunuza giden ve bir nebze sizi eğlendirebilen bir uygulama olmuştur. Bu tarz daha fazla yapay zeka videosu görmek istiyorsanız yorumlarda belirtin arkadaşlar. Buna benzer uygulama önerileriniz de olabilir. Onları da yorumlar kısmına yazarsanız onlarla ilgili de içerikler oluşturabiliriz. Bu arada YouTube kanalı olanlara bir haber vermek istiyorum. Shorts video çekmeye başlamadıysanız çekmeye başlayabilirsiniz. Şubat ayından itibaren short içeriklerden para kazanılabilecek. Shorts'a da ben her gün video atmaya çalışıyorum. Bir taşınma sürecimiz oldu. Arka tarafın yeni dekorasyonundan anlayabileceğiniz gibi birkaç değişiklik yaptık. Bir ev değiştirdik. Bu şekilde siz de shorts videoları oluşturarak para kazanabilirsiniz. Benim de attığım shorts videoları için kanalıma girip ana sayfadan kısa videolar shorts bölümüne girerek o videolardan da faydalanabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın kader mahkumları. Beğenip abone olursanız çok sevinirim. Görüşürüz.